Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane kuş var ya böyle boruların arasından geçen. Onun Ronaldo halini oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu arada abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve videolarımdan haber almak için bildirimleri de açabilirsiniz. Hemen başlayalım. Oyun böyle. Çok güzel bence. Her geçtiğinizde Ronaldo'nun sesi geliyor. İnşallah diyor bakın.
İnşallah. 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 İnşallah.
30 yapmaya çalışacağız. Allah. Rekorumuz 23. Ben biraz oynadım. Bu ne işe yarıyor? Neyse. Hemen.
İnşallah.
Ölünce de sürüyor bu arada.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Acaba bu vardı ya kuş oyununda. Bunun kuş hali. Onda bine gelince Mario gelip kafamıza zıplayıp öldürüyordu. Bundan ne oluyor acaba?
İnşallah.
Ya da sonsuz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bu oyun kuş oyununa göre biraz daha kolay. Nedenini bilmiyorum.
İnşallah. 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 İnşallah.
Allah. Ölüyorduk.
İnşallah. İnşallah.
Şu an iyi gittik.
İnşallah.
Rekorumu geçer miyiz lan?
İnşallah.
Hadi geçeriz be.
İnşallah.
20.
İnşallah. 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 İnşallah.
Ay be. Neyse. Of. Geçemedik ya. Keşke bir 25 olsaydık da. Oh.
İnşallah.
Oha, orada nasıl geçeyim? Nereden ölürdüm. Zıplasam da söyleyecektim.
İnşallah. İnşallah.
Bu arada videonun sonunda çok güzel bir kanal göstereceğim. Onu da abone olmayı unutmayın.
İnşallah.
Videonun sonunda videolarını falan göstereceğim Allah. Öldük. Zaten başlıkta etiketi vardır.
İnşallah. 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 İnşallah.
Ah be. Yapamadım. Ah be, yapamadık.
İnşallah. İnşallah.
Bence 30 çok zor. 25 yapıp bir hani 25 bence daha iyi bir rekor. Çünkü 30 abartı oldu. Yo ya. 30 iyi bence Allah. Dikkatim dağıldı. Neyse hemen.
İnşallah. İnşallah.
Yapmak 30 yapmamız lazım.
İnşallah.
Yapamazsak başaramamış olacağız istediğimizi.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah diyor ya. İnşallah inşallah.
Bam bam bam.
İnşallah. İnşallah.
Ya Allah. Öldük ya. Çok zor.
İnşallah. İnşallah.
Şu boruların arasında çok zıplamaya dikkat ediyorum işte. Zıpladığımızda böyle oluyor. Kalıyor. Zıplamamız lazım. Yani çok zıplamamamız lazım oyunda.
İnşallah.
Çünkü çoğunlukla alttan geliyor. Allah ya. İşte bazen de zıplamamız gerek.
İnşallah. İnşallah.
Bıdıp.
İnşallah. İnşallah.
Allah ya. Acaba şu boruları içine düşünce nereye gidiyor? Backrooms'a falan herhalde. Gördünüz mü? Yere düştüm sandım. Zıpladım. Düşmemişim. Backrooms'a düşüyor değil mi şu borular? Değil mi? Yani Ronaldo öldüğünde Backrooms'a gidiyor.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah. Ha, şu Ronaldo'nun yarısı nerede? Bak altta Ronaldo bu diyor, Ronaldo'nun yarısı nerede? Backrooms'a mı gidiyor? Ben onu merak ediyorum. Bak gene saç yok. Saçsız Ronaldo. Saç yok. Backrooms'ta. Olabilirsin.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Backrooms'a düşüyormuş da. Öldük ya. Çok zor. Bir kere 24 yaptık diye kolay sanmayın.
İnşallah.
Orada şansa. İşte bak. Şans orada şansa 24 yaptım arkadaşlar.
İnşallah.
Yani zor bir oyun.
İnşallah. İnşallah.
Tıp.
İnşallah.
Ölüyordum.
İnşallah.
Kafa. Ah! Adam taşına değdi öldü. Nasıl bir iş ya? Kafasına bile değmedi.
İnşallah. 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 İnşallah.
Hadi hadi.
İnşallah.
5 6 7.
İnşallah.
Öldük.
İnşallah.
Piu.
İnşallah.
Ya saçına değdi saçına. Kafana bile değmedi. Şöyle saçım düştü de. Ne olsa saçın yok olmasa keşke, boyun kısalır.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Pıp pıp.
İnşallah.
Hadi hadi.
İnşallah.
Yaparım yapar. Zıp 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 zıp.
İnşallah.
Zıp zıp.
İnşallah.
Zıp. Zıp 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 hadi.
İnşallah.
Ah ya, orada zıplamasaydım keşke. Altı düşerken zıplayacağım. Yukarıdayken zıplamayacağım. Allah. Dikkatsizliğime geldi.
Hadi. Ah. Hayır ya. Neden bire bile gelemedik? Dur. Ne oldu?
İnşallah. İnşallah.
Onda falan ölüyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? İş yapamıyorum. Dur.
İnşallah.
Az önce 24'e gelenken şimdi bire bile gelemiyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bım.
İnşallah.
İşte düşersen zıplamanın önemi.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah inşallah demekten bıktım. Ölünce sesi kısacağım he. Hadi be, dur. Sesi kısalım. Çok yüksek ses. Medya dur. Tamam. Hepsini fulle. Dur, medya bu mu oluyor? Tamam. Çok da kıstık ya. Yükseltirim. Şunu bam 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 bam. Hadi hadi hadi. Hayır ya. 23'e gelmiştim. Ben hala kendimi birde falan zannediyorum. 23'e gelmişim. O kadar çok odaklanmışım ki görmedim. <laughs> Ha. Bu arada öbür oyunlara bunun orijinaline göre biraz daha kolay. Nedenini bilmiyorum. Kolay geldi. <sighs> Öldüm. Bu oyunu yüklemeyin. Siniriniz bozulur. Hayır. Bıktım. Ölmekten. Evet. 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 Bıktım. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Bak şunun sesini yükseltelim. Heh. Tamam, bu iyi.
İnşallah.
Ya çok hızlı öldük. Neyse.
İnşallah.
Son 3 turda yapamazsak başaramadık ha.
İnşallah.
Başaramadık abi.
İnşallah.
Hayır, son 2 tur. Yok, şimdi başladı. Son 3 turumuz var.
Bu son 3 turda yaparsam ben de dünya rekoru.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Hadi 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 zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Hayır, son bir turumuz galiba, değil mi? Dur. Evet, son bir turumuz mu? Yok, iki mi? Tam hatırlamıyorum.
İnşallah. İnşallah.
Galiba son iki. Aa, bir bir. Ben yine de bir yapayım. Allah. Hadi bir turda. Galiba son turdu ya. Galiba ama unuttum. Neyse, galiba değildi.
İnşallah.
Galiba.
İnşallah. İnşallah.
Bu turdan sonra yapmayacağım.
İnşallah.
Ya öf. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Hemen kanalı göstereyim. Abone ol. Bu arada bu kanala abone olun. Hemen YouTube'a girelim. Hangi video? Dur. Bu videomdan bu arada bulabilirsiniz. Kanalı bu. Daha 3 abonesi var. Buna da abone olun lütfen. Bak videoları. Böyle. Tamam. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açabilirsiniz. Bye bye.